Muhterem müminler, Cumanız mübarek olsun. Uzun bir aranın ardından tekrar Cenab-ı Hak bize Cuma'da buluşmayı nasip eyledi. Daha
Camilerimize kavuşmanın sevincini bir arada yaşamaktayız. Resulullah. Hayya alel felah. Camiden ilim ve hikmet alınır, edep ve ihsan yayılır. Ezan-ı şerifler yediden yetmişe müminleri birlik ve beraberliğe çağırır. Şükürler olsun, hep beraber bu çağrıya uyduk. Özlemle, hasretle bugünü bekliyorduk. Şimdi vuslat zamanı. Elbette ki gönül isterdi şu anda hep birlikte camilerde Allah'ı analım. Ama inşallah onun izniyle o günler yakındır muhterem müminler. Bu icabet vaktinde gönlünüz, haneniz, ömrünüz ve rızkınız Cuma'nın bereketiyle dolsun.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Pandemi süreci dolayısıyla uzun bir zamandır cuma namazları kılınmıyordu, namazlar kılınmıyordu. Bu hafta ilk defa cuma namazıyla camilerimiz açıldı. Camilerimizin, uygun olan camilerimizin bahçelerinde, uygun olmayan camiler içinde yakın açık alanlarda Gaziantep'te yerler belirlendi. Bunlar vatandaşlarımıza belirtildi. Şu anda da üniversitenin içerisindeyiz. Rektörümüze teşekkür ederiz. Güzel bir organizasyon yaptı açık alanda. İnsanlar birbiriyle temas etmeden, o sosyal mesafeyi muhafaza ederek maskeli bir şekilde namazlarını kıldı. Bundan sonraki süreçte tamamen vatandaşlarımıza, hemşerilerimize iş düşüyor. Sosyal mesafeyi muhafaza ederek, maskelerini takarak ve kişisel hijyene dikkat ederek e, önceki hayatlarına devam edecekler. Ama önceki hayatları hiçbir zaman önceki gibi olmayacak. Yeni sistemde her şeyde bir anlamda kendilerini disipline ettikleri, kendilerini bir adım geriye çektikleri bir şey olacak. Bu vesileyle de emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Sayın Valimin de bahsettiği gibi ibadet insanların kutsal hakkı. Bu geçiş dönemi içerisinde pandemi sürecinde bir süre cuma namazlarından uzak kalmıştık. Ancak devletimizin de koymuş olduğu ilke ve kurallar çerçevesinde uygun olan yerlerde kurallara uyarak ibadetlerimizi yapmaya başladık. Bu açıdan da ilk cuma namazımızı Sayın Valimle birlikte üniversitemizin büyük meydanında kıldık. Burası büyük bir alan. Böylesi bir alanda ibadetimizi yapabilmek açısından da önemliydi. Bundan sonra vatandaşlarımız, çalışanlarımız, öğrencilerimiz burada rahatlıkla gelip cuma namazlarını kılabilirler. İnşallah bir daha böyle kapalı, açık alanlarda ibadet etme zorunlu olmasın. Camilerimizde rahat ibadet edebiliriz. Hepinize teşekkür ediyorum.
üç aylık bir Covid mücadelesinin gevşetilmiş sürecine geldik ama daha mücadele bitmedi. Tabi İslam dininde kolaylaştıran bir din olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu sebeple alternatifler üretmek e, akıl sahiplerine düşüyor. Bizler de çok şükür e, uzun süredir e, cuma namazını eda edemiyorduk ama görmüş olduğunuz bu tedbirlerle sosyal mesafeyi koruyarak, e, maskelerimizi takarak bu cuma namazımızı eda etmiş olduk. E, bu konuda gerek rektör hocamız gerekse Vali Bey'in e, destekleri büyük oldu. Kendilerine de burada teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda vatandaşlarımızın hepsine de belli bir süreliğine devam edecek olan bu kurallara, sosyal mesafe artı maske takma uygulamasından vazgeçmemeleri, bu konuda biraz daha ısrarlarını devam etmelerini özellikle istiyoruz. Çünkü mücadelenin bir kısmı sağlık çalışanları tarafından yapılırken diğer ayağı, ki asıl önemli ayağı sizinle işbirliği halinde olan e, vatandaşlardır. Hasta ve hasta yakınlarıdır. Bu sebeple biz sağlıcı, sağlıkçılardan daha çok e, hasta ve hasta yakınları ve vatandaşlarımıza da görev düşüyor. Bizleri şu ana kadar desteklediler. Bu konuda da kendilerine teşekkür ediyoruz. Aynı desteği sürdürmelerini kendilerinden özellikle istirham ediyoruz.
Ee, öncelikle Rabbimize şükürler olsun. Ee, bu salgınla mücadelede çok başarılı e, hem ilimiz hem Türkiye'miz hem bakanlığımız çok iyi çalıştı. Rabbim bugünleri bize nasip etti. Cuma Müslümanların bayramı. İnşallah bugün sosyal mesafe koruyarak da olsa cuma namazı kıldık. İnşallah camilerde de kılmaya devam edeceğiz. Ee, bunun için sosyal mesafeye ve bu tedbirlere dikkat etmemiz lazım vatandaşlar olarak. Biz de üzerimize düşeni yapmalıyız. Herkes duyarlı olmalı. Bakanlığımızın açıklamış olduğu şeylere riayet etmeli, yöneticilerimize riayet etmeli. Sayın Valimizin, Sayın Rektörümüzün şeyiyle, açıklamalarıyla mücadelemize devam edeceğiz. Biz de tüm Türkiye'de olduğu gibi tüm İslam aleminde bugünlerde hep beraber ülke olarak da birlik ve beraberlik içerisinde inşallah Rabbim de nasip eder. Daha iyi günlerde en iyi şekilde namazımızı eda ederiz. Müslümanların bir ve beraber olmasını istiyoruz.
Cumamız mübarek olsun. Ee, Cenab-ı Hak bizi e, belki camilerimize kavuşmak şu an için en azından üniversite özelinde yerimizin müsait olmamasından dolayı bu alanda kılmak durumunda kaldık. Ama elhamdülillah hep beraber Cuma'nın ihyasını, Cuma'nın böyle bereketini yaşamaya çalıştık. Bununla beraber Şehit Kamil ilçesinde de doksan iki merkezde uygun olan camiler olmak üzere, meydanlar olmak üzere Cuma namazları eda edildi. Gerçekten her ne kadar sekiz haftalık, dokuz haftalık bir süreç gibi görünse de Cuma kılamama noktasında sanki bize şöyle aylar, yıllar gibi geldi. Bir, nasıl bir nimete sahipmişiz? Bunun farkına aslında insan elden çıkınca nimetlerin farkına varıyor. Ne gibi nimetlere? Musafaha etmek gibi, cuma namazı gibi, camide bulunmak gibi, omuz omuza vermek gibi, saf olmak gibi. Bu nimetlerin kadrini sanki bu süreçte çok daha iyi anladık. Cenab-ı Hak tekrardan tüm liyakatiyle bu nimetlere kavuşabilmeyi, bu nimetleri elde edebilmeyi nasip eylesin. Ve Rabbimizden rahmeti ilahiyi üzerimize celbetmek için olabildiğince ona iltica etmek, her daim hutbede de irad ettiğimiz gibi her daim onu zikreden, her daim onu şükreden bir kul olalım ki inşallah rahmeti ilahiye layık olabilelim. Bu vesileyle Cenab-ı Hak bizlere şurada şu cumayı nasip eyledi. Hamd ediyoruz ve kendisine dua ediyoruz, niyaz ediyoruz ki bize camilerde de buluşmayı, tekrar camimizde de o manevi atmosfer huzurda e, bulunabilmeyi cümlemize nasip eylesin. İnşallah gününüz, cumanız hayırlı ve mübarek olsun. Allah razı olsun.